Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Baro Ki'teer videosuyla karşınızdayız. Ee, yakında videolara geri döneceğiz. İşlerimi yavaş yavaş halletmeye başladım. Azalmaya başladı. Bugün ise, daha doğrusu bu hafta ise Baro ne getirmiş ona bakalım. Dolandırdı mı yoksa güzel ürünler var mı bakalım, ama ilk önce tabii ki de bunu açacağız. Belki şanslı olursak bir şeyler çıkabilir.
Pleasure doing business with you, Tenno. Perhaps you'll come to me at my next party?
Onaya. Eh, not bad. Modlarımıza gelecek olursak Voltaic Strike yakın dövüş modumuz hem elektrik hasarı hem de asit şansı veriyor. Her hesapta olması gereken bir mod. Zaten yakın dövüş silahlarını seviyorsanız, ki sevmiyorsanız da illaki bir süre sonra kullanmak zorunda kalacaksınız. Bu çok güzel bir mod. Gerçekten iyi bir hasar çıkışı sağlayacaktır size. Primate Pistol Gambit e, tabancalar için kritik şans sağlıyor. Gerçekten bu da Voltaic Strike için çok önemli bir mod. Her tabanca için neredeyse gerekli, özellikle kritik şans ve kritik hasar da modluyorsanız neredeyse zorunlu bir prime mod denilebilir. Alın. <laughs> Kesinlikle alın. Combo Free. Bunu ben de ilk kez görüyorum. İlk kez görüyorum değil de bende yok. Yakın dövüş öldürmedeki silahlar on iki saniye boyunca. Ha. Hmm. Durumsal. Kesinlikle durumsal. Bunu en iyi kullanabilecek silah ne diye düşünüyorum. Herhangi bir yakın dövüş öldürmede, yani bir tane adam bile öldürseniz on iki saniye boyunca yüzde yüz doldurma hızı ve yüzde yüz şarjör kapasitesi ve fırlatılan glaive silahlar için. Hmm. Yani bunun için bir tane modu çıkaracaksınız ve bunu kullanabilecek en iyi silah yok ya. Hani doldurma hızı değil de ne bileyim atış hızı falan olsaydı çok O P olurdu o zaman da. Yani almayın ya. Yani doldurma hızı ve şarjör kapasitesi için değmez. Artı sizin yakın dövüş silahınız, yani glaive silahınızdan bir tane de mod eksiltmenizi gerektiriyor. Değmez. Yani kullanmayın. Orokin Cleanse e, tamamen, yani bu modlar hakkında zaten düşüncelerimi biliyorsunuz. E, ileri seviye oyunla, ya oyunun ileri seviyesindeyseniz alın, kullanın. Ekstra hasar artışı. Fakat ben sevmiyorum bu tür modları biliyorsunuz. Yani ama siz seviyorsanız kullanabilirsiniz. Hasar çarpanı için iyi bir mod denilebilir. Ve son olarak Archonlar için bir tane hasar modumuz. Archon için malum Archon kullanıyorsanız ya da işte örümcek avlıyorsanız e, Fortune'da kullanabilirsiniz ama onun dışında gerek olmadığını düşündüğüm bir mod. Güzel modlarımız var. Hele şu ikisi mükemmel. Hani tamamen kullanışlı, tamamen işlevsel, tamamen güçlü. O yüzden bunları kullanabilirsiniz. Bu hafta güzelmiş aslında, fena değil. Buraya geçiyorum.
Galaxy, Galaxian Vandal. Um, fena değil aslında bu. Yani bir ara çok kuvvetli. Tabii sonra şey e, silahları geldi. O yüzden bu arka plana düştü ama hala da potansiyeli olan bir silah. Yani alıp kullanıp modlayabilirsiniz. Ufak da bir olsa hasar çıkışı sağlayacaktır size ve farklı bir silah türü olacaktır. Hem de X P kasmış olursunuz. Varsa e, Ducat'ınız alabilirsiniz. Ve son olarak neyimiz var? Oh. Oh. Endo kasmak istiyorsanız tamamen bunu alabilirsiniz. üç günlük mod düşürme şansı arttırıcı. Şöyle diyeyim. Endolar da artık, ya artık demeyeyim de endolar da bir e, mod sayıldığı için oyunun eski kodlamasından dolayı, yani oyunu ilk çıktığında aslında endolar da mod olarak sayılıyordu. Ve bu güncellendiğinde de değişmedi. Endo hala mod olarak geçiyor. O yüzden bunu kullanırsanız, bunu alırsanız ekstra endo kasabilirsiniz. Yani ekstra endo düşürme şansınız olabilir. O yüzden bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani oyunda şu anda tek ekstradan endo kasabileceğiniz yol bu denilebilir. Yani kaynak arttırıcı şeklinde e, söyleyecek olursak. O yüzden endo ihtiyacınız varsa, takımcı endo kasacaksanız bunu alabilirsiniz. Bir kişi olması yeterli bu arada. Tüm grubu etkiliyor zaten. O yüzden buyurun alın, kullanın. beş yüz dukata kesinlikle değer. Şöyle olsa bir ne bileyim beş bin dukatınız falan on defa alınır, otuz. Aynen. Bir aylık falan endo şeyiniz olur. Bu da yaklaşık sizin neredeyse tüm <laughs> oyun boyunca kasacağınız, kullanacağınız endoyu karşılayacaktır denilebilir. Ama gerek yok yani. Bir kere üç gün alsanız yeter. Oradan kasacağınız endolar zaten sizi bir süre götürecektir. Bunun dışında başka bir şeyimiz yok. Volt Prime Classic. Evet. Bu hafta bayağı iyiymiş. Ben sevdim. Umarım size de güzel şeyler gelir. Siz de kullanırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Ee, video planlaması on beş Ekim'de yeni güncelleme geliyor malum. Ee, on beş Ekim'den itibaren videolara artık devam edilecek. Warframe videoları, e, ayrıyetten şu anda ara ara Wuthering Waves ve Genshin Impact videoları da artık gelmeye başlayacak. Dediğim gibi yoğunluk azaldı artık ve e, oyunlara vakit ayırabiliyorum. En azından video yapacak kadar ayırabiliyorum. Onun dışında zaten oyun oynuyorum ama yani e, kısıtlı vaktimi de zaten yarım saatlik vaktimi de videoya harcamak istemiyordum. Ama artık ayırabilirim. O yüzden yakın zamanda videolar hazırlanacak. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir gününüz olsun. Hoşça kalın efendim. Bay bay.